Değerli emeklilerimiz, sizlerle yüz yüze olmasa bile video aracılığıyla buluşmaktan duyduğum mutluluğu dile getirmek isterim. Sizler yıllar boyu çalıştınız, didindiniz ve emekli oldunuz. Dolayısıyla emeklilik yaşamınızda biraz dinlenmek istiyorsunuz ve bunu da sonuna kadar hak ediyorsunuz. Ancak bizler fizyoterapistler olarak, sağlıkçılar olarak diyoruz ki dinlenmeye çok hakkınız var ama dinlenmek sedatif bir yaşam tarzına sahip olmak demek değildir. Dinlenirken aynı zamanda fiziksel aktivite yapmanız da çok çok önemli. Niçin fiziksel aktivite ve egzersiz yapalım? Çünkü biliyoruz ki başta Dünya Sağlık Örgütü olmak üzere bizim gibi birçok bu konuda çalışma yapan bilim adamları fiziksel aktivitenin ve egzersizin sağlığın geliştirilmesinde, aktif bir yaşam sürdürülmesinde anahtar bir nokta ya da sizin için sağlıklı yaşlanma programı için çok önemli bir komponent. Diyeceksiniz ki biz yaşlanıyor muyuz? Elbette ki yaşlanmadınız. Siz sadece emekli oldunuz. Siz sadece yaş aldınız. O nedenle biz yaş alan kıdemli vatandaş diye tanımladığımız yaşlılarımızın fiziksel aktivite programlarını ve egzersiz programlarını takip etmesini istiyoruz. Niye? Çünkü fiziksel aktivite ile bizim birçok sistemimiz harekete geçer. Haftada üç ila dört gün yapacağınız kırk beş dakikalık bir basit bir yürüyüş, yüzme ya da basit egzersizler, hatta sandalye üzerinde yapılan egzersizlerin kalp ve damar sağlığını geliştirdiği, kasları geliştirdiği, kuvvetinizi geliştirdiği, fonksiyonlarınızı geliştirdiği, hatta bilişsel fonksiyonlarınızı yani mental ve ruhsal fonksiyonlarınızı da geliştirdiği ispatlanmıştır. Dolayısıyla bizler istiyoruz ki sizler yaşlılık döneminde de aktif olun. Yani e, emekliliğinizi yaşlı olarak değil, sağlıklı kıdemli vatandaş olarak geçirin. Bununla birlikte tabii ki dinlenmeye de hakkınız olacaktır. Ama inanın sadece oturarak dinlenmek söz konusu değildir. Çünkü biz oturduğumuz zaman tüm omurgamıza ve omurgaya yönelik kaslara çok ciddi yük binmekte. Dolayısıyla evde yaptığımız basit hareketler ya da bahçede yaptığımız bir takım işler bile bizim için bir fiziksel aktivitedir. Fiziksel aktivite derken birçok yaşlı eğer kronik hastalığı da varsa egzersiz ya da fiziksel aktivite yapmaktan çekinir ya da tansiyonun çıkacağını, kalbine yük bineceğini düşünür. Halbuki biz biliyoruz ki koroner arter hastalıklarında, astımda, diyabette ve birçok kronik hastalıkta egzersiz en önemli ilaç. Hatta ilaçtan bile üstün. Niye? Çünkü ilaçların bir takım yan etkileri var ve bu yan etkiler bazen sizi daha zor duruma sokabildiği gibi ilaçların etkileşimi nedeniyle sizlerde bilinç bulanıklığı, düşmeler gibi sorunlara da yol açmaktadır. O nedenle egzersiz yan etkisi olmayan, çok güzel kontrolü yapılabilen, üstelik de hem sağlığımızı hem ruhsal yanımızı destekleyen çok önemli bir uygulama. O nedenle biz fizyoterapistler olarak sizlere diyoruz ki haftada üç ya da dört gün kırk beş dakikalık bir egzersiz ya da fiziksel aktivite programınızı muhakkak hayatın içine sokun. Diyebilirsiniz ki ben bir egzersiz salonuna gitmek istemiyorum. Bunda da haklısınız. Yürüyün, yüzün ya da oturduğunuz yerde bile bir takım postür egzersizleri, esneme egzersizleri yapabilirsiniz. Peki bu egzersizler her yaşlı için uygun mudur? Evet, uygundur. Ama tabii ki yaşlıların bir takım hastalıklarına bağlı olarak da bazı modifikasyonlar da yapmak gerekebilir. Bunun için bir fizyoterapistten yardım alabilirsiniz. Ve onun dışında da yaşamınızda, ikinci yaşamınızda diyelim, emeklilik hayatınızda daha aktif ve sosyal olabilirsiniz. Çünkü biz emeklilerin hem aktif yaşlanmasını, hem sağlıklı yaşlanmasını, hem de sosyal izolasyona gitmeden toplumun içinde üretken yaşlılar olmasını, daha doğrusu kıdemli vatandaşlar olmasını istiyoruz. Yani sağlıkla yaş almak, aktif yaş almak sizin anahtar noktanız olsun. Hepinize iyi günler diliyorum.